Şimdi değerli izleyicilerimiz, enteresan bir gelişme, enteresan bir haber var. Bakın, Türkiye pasaportu taşıyanlar Almanya'ya eğer pasaportları bittiyse giriş çıkış yapamaz. Fransa'ya giriş çıkış yapamaz ya da diğer ülkelere giriş çıkış yapamıyor. Pasaport bitince tamam. Şimdi normal olması gereken bu aslında diye düşünüyoruz değil mi? Ama bakın, 1957 yılında Avrupa Sözleşmesi taraflarından biri olan Türkiye bu çerçevede bazı Avrupa ülkelerinin vatandaşlarına süresi geçmiş kimlik ve pasaportlarla ülkeye giriş izni veriyor. Yani şimdi sayacağım bu ülkeleri. Bu ülkelerin vatandaşlarının pasaportları ve kimliklerinin süreleri geçmiş olsa dahi Türkiye'ye giriş çıkış yapıyorlar. Ama Türk vatandaşları pasaportları eğer bittiyse hiçbir ülkeye giriş çıkış yapamıyor. Bakın, Alman vatandaşları geçerliliğini son bir yıl içerisinde yitirmiş kimlik ve pasaportlarla Türkiye'ye girebiliyor iken Belçika, Fransa, İspanya, İsveç, İsviçre, Lüksemburg ve Portekiz vatandaşları ise geçerliliğini son 5 yıl içerisinde yitirmiş pasaportlarla Türkiye'ye giriş yapabiliyor. Pasaport bitmiş, 5 yıl önce bitmiş pasaport ama bu pasaportla Türkiye'ye giriş çıkış yapabiliyor. Arkadaşlar, bana soracak olursanız bu doğru bir şey değil. Bir pasaport 5 yıl önce bitmiş ama Türkiye'ye giriş çıkış yapabiliyor. Türkiye yol geçen anı mı? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları bu ülkelere, bakın Belçika, Fransa, İspanya, İsviçre, Lüksemburg, Portekiz, Almanya'ya geçmiş pasaportla gidebiliyor mu? Girebiliyor mu? Böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Bu tamamen yanlış bir şey. Ya Dingo'nun ahırı mı kardeşim Türkiye? Böyle saçma bir şey olur mu? Bizim vatandaşımız bu ülkelere adım attırılmazken sen onun pasaportu bitmiş, 5 yıl önce bitmiş pasaportla Türkiye'ye alacaksın. Doğru bir şey değil arkadaşlar bu. Böyle bir şey olmaz. Kabul etmek mümkün değil. Bizim vatandaşımız pasaportu bitti diye konsolosluklarımızın önünde kuyruklara girdiler. Randevu alamıyorlar. Ama sen Alman'ı, Fransa'yı, Belçika'yı, İspanya'yı, İsviçre, Lüksemburg, Portekizli'yi pasaportu bitse dahi alıyorsun ülkeye. Olmaz. Arkadaşlar, bu Türkiye'nin itibarını zedeleyen bir durum. Düşünsenize bir İsviçreli kendi arasında konuşuyor. Ya pasaportun bitse de gidiyorsun Türkiye'ye ya. Boş ver Türkiye. Hadi İngiltere'ye gitsene o pasaportla. Hadi Amerika Birleşik Devletleri'ne gitsene o pasaportla, göreyim seni. Kendi gümrüğünden çıkamazsın. Arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi? Bu konuyla ilgili yorumlarınızı çok merak ediyorum. Lütfen bu konuyla ilgili yorumları videonun altına yapın. Böyle bir şey olamaz.
5 yıl önce bitmiş pasaportla Türkiye'ye giriş yapıyor. Ya bu komedi. Gördüğümde inanamadım. Araştırdım. Evet doğru. 12 1957 tarihli Avrupa Sözleşmesi'nde Türkiye'nin imzası var. Yanlış. Çok yanlış. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin Türkiye ile tam üyelik müzakerelerini askıya almasını istedi. Şimdi arkadaşlar bu olay Avrupa Birliği'nin tam bir hokkabaz olduğunun bir diğer göstergesi, ispatı. Bakın tekrar ediyorum. Avrupa Parlamentosu Avrupa Birliği'nin Türkiye ile tam üyelik müzakerelerini askıya almasını istedi. Yani Türkiye'yi Avrupa Birliği'ne almayın diyor. Görüşmeyin diyor. Şimdi kıymetli izleyicilerimiz, bu tavsiye niteliğinde bir karar, açıklama. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu Türkiye ile dalga geçmek. Bu Türkiye'yi yok saymak, Türkiye'yi defterden silmek anlamına geliyor. Bakın başka bir izahatı falan yok. Türkiye 50, 60, 65 yıldır Avrupa Birliği'nin kapısında bekleyen tek ülke. Bak Avrupa'da nerede çulsuz ülke varsa hepsini Avrupa Birliği'ne aldılar. Bulgaristan aldılar. Yunanistan aldılar. Romanya aldılar. Estonya aldılar. Moldova aldılar. Ukrayna aldılar, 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 aldılar. Bütün bitik ülkeleri alıyorlar. Türkiye'nin ekonomisi bu ülkelerden 10 kat daha büyük. Nüfus 10 kat daha büyük. Sanayi 10 kat daha büyük. Ama tek derdimiz şu. Bizim adımız Türk. Türkiye. Bundan dolayı almıyorlar arkadaşlar. Biz de ne hikmetse Avrupa Birliği'nin kapısından ayrılamıyoruz. Yok, ayrılamıyoruz. Yeri geliyor Türkiye'ye ambargo uygulamakla tehdit ediyorlar. Almanya başta olmak üzere. Giriş çıkışı kapatırız. Doğu Akdeniz'de petrol, doğalgaz arayamazsın. İşte bize göçmen gönderemezsin. Arkadaşlar bakın. Ben kendimi bildim bileli Avrupa Birliği'nin bu oyalamaları devam ediyor. Bundan bir sonra da bu olaylar devam edecek. Açık bir şekilde görülüyor.
Türkiye'nin yapması gereken şu arkadaşlar, bakın net bir şekilde. Artık ya herro ya merro. Bize alıyor musunuz, almıyor musunuz? Avrupa Birliği 47 maddelik bir liste verdi Türkiye'ye. Dedi ki bu maddelerin, bu kanunların hepsini çıkartacaksınız. Biz ondan sonra sizinle vize serbestliğini konuşacağız dedi. Onu da bırakın. Geçtiğimiz 11. ayda Merkel açıkladı. Dedi ki biz 12. ayda Türkiye ile vize serbestliği görüşmelerine başlayacağız dedi. Türkiye eline verilen bu isteklerin hepsini yaptı. 47 kanunun 46'sını çıkardı. Bir tanesi terör örgütü PKK ile ilgili bir madde. Onu çıkarmadı Türkiye haklı olarak. Merkel 11. ayda dedi ki görüşeceğiz dedi, görüşmedi. Hadi buyurun gelin masaya, masada kimse yok. Hadi bu kanunları çıkardık, o da yok. Kıymetli izleyicilerimiz bakın. Türkiye gücüyle, ekonomisiyle Avrupa Birliği'nin yarısından fazlasının ülkelerinin yarısından fazlasından daha büyük bir ülke. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne ihtiyacı yok. Ama Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye ihtiyacı var. Türkiye'nin elinde çok koz var. Bunlardan bir tanesi. Sadece 5 milyon Suriyeli var. Bakın bunu tehdit olarak falan kimse algılamasın. Türkiye Avrupa Birliği'nin yol geçen hanı değil. Onların bekçileri değil. Avrupa Birliği ülkeleri geliyorlar, o ülkeleri karıştırıyorlar. Göçmenler Türkiye'ye akın akın geliyor. Biz onlara ev sahipliği yapıyoruz. Ve sonra da bize diyorlar ki Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişiğini kesin diyorlar. Kim diyor? Avrupa Parlamentosu diyor. Arkadaşlar açacaksın kapıyı. Ne kadar mülteci, göçmen, ne kadar Avrupa sevdalısı, Almanya sevdalısı varsa bu sevdalarına kavuşacaklar. Türkçesi bu. Açacaksın. Kapıyı açacaksın kardeşim. Gidecekler. 5 milyon adam gitsin yılda. Yunanistan üzerinden ilk hedef Almanya biliyorsunuz. İsviçre, Hollanda, Fransa. Allah ne verdiyse basacak gidecekler kardeşim. Bakın ben net bir şekilde söylüyorum. Avrupa Birliği'ne girebilmenin başka yolu, yöntemi yok kardeşim. 47 tane yasa değil 470 tane de yasa çıkarsan seni almayacaklar. Almayacaklar. Hiç kendinizi lütfen kandırmayın. Bu lafım siyasetçilerimize, Türkiye'yi yönetenlere Avrupa Birliği sevdasından vazgeçelim. Aldılar mı? Aldılar. Almadılar mı? Biz yeni ufuklara yelken açmalıyız. Avrupa Birliği defterini kapatmalıyız. Çünkü Avrupa Birliği ülkeleri defterlerini kapattılar. Açıkmış gibi yapıyorlar. Türkiye defteri kapandı arkadaşlar. Açıkmış gibi yapıyorlar. Bakın. Türkiye ile Avrupa Birliği ilişkileri her zaman ince bir çizginin üzerinde. Balık sırtı. Anında kopuyor. Anında kopuyor. Hal böyleyken biz hala diretip Avrupa Birliği, Avrupa Birliği diyorsak bizde bir hata var demektir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Avrupa Birliği'ne de al kardeşim diyeceksin bu mültecileri, hayırlı uğurlu olsun, hayrını gör diyeceksin. Göndereceksin kardeşim, ne kadar Suriyeli, ne kadar Bangladeşli, ne kadar İranlı, ne kadar Pakistanlı, ne kadar Afganistanlı varsa şöyle bir Almanya'ya doğru göndereceksin. Arkadaşlar bu böyle. Hani kimse beni yanlış anlamasın. Şimdi Türkiye'nin de imkanları belirli. Sonsuz, sınırsız imkanları yok. Türkiye'de işsizlik %17,5. İş yok, güç yok. Vatandaş ekonomik olarak özellikle de bu koronavirüs döneminde büyük bir sıkıntı içerisinde. Şimdi ben kimseye ırkçılık ya da falan değil, sakın yanlış anlamayın. Türkiye zaten Suriyeliler başta olmak üzere göçmenlere yeteri kadar kucağını açmış durumda. Hiç kimse bana bir şey söylemesin. Dünyada en çok göçmenin olduğu ülke, göçmen olan ülke nüfusuna göre yüzde olarak Türkiye kardeşim %10. 8-10 milyon arası göçmen var Türkiye'de. 83 milyon nüfus var. %10'dan da fazla. Hangi ülkenin nüfusu, ekonomik şartları bu haldeyken bu kadar göçmeni, hadi buyurun cevap verin lütfen. Türkiye bir Almanya değil, Fransa değil, Hollanda değil, İsviçre değil. Türkiye'nin de ekonomisi belli. Ortada. Şimdi arkadaşlar başka yöntem yok. Almanya başta olmak üzere Fransa, İsviçre, Hollanda, İsveç gibi Avrupa'nın bu güzel nadide ülkelerini daha çok Suriyeli ile tanıştırmalıyız. Onları tanısınlar, baksınlar, kültürlerini öğrensinler, Almanlarla içli dışlı olsunlar, kucaklaşsınlar, hasbihal etsinler, değil mi? Hepsinin hedefi başta Almanya'ya gitmek, değil mi?
Yapacaksın bunu. Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girmesinin tek yolu bu kardeşim. Ondan sonra gelecekler. Merkel gelecek. Merkel efendi diyecek ki Ankara'ya gelecek. Sayın Erdoğan'la Cumhurbaşkanımız da bir araya gelecek ve diyecek ki Allah için ya şunları bir durdur diyecek ya. Sayın Erdoğan da şunu söyleyecek, diyecek ki ne yapalım işte biz durdurmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Çok kalabalıklar. Almanya'yı çok seviyorlar. Almanya hasretiyle yanıp tutuşuyorlar. Bu hasretin arasına duvar çekmek olmaz diyecek. Yapabileceğimiz bir şey yok diyecek. Merkel dönecek Almanya'ya. Sonra bir daha gidecek. Bu sefer Sayın Erdoğan'a diyecek ki bir 10 milyar euro verelim diyecek. Erdoğan da diyecek ki bizim parayla işimiz yok diyecek. Para bize lazım değil. Bu insanların bu Almanya sevdasına anlayış göstermemiz gerekiyor. Ölümlü dünya diyecek. Merkel geri dönecek Almanya'ya. Merkel bir daha gelecek. Diyecek ki ben size vize serbestliği veririm diyecek. Yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Avrupa Birliği'nde vizesiz gitsin gelsin. O zaman Sayın Cumhurbaşkanımız diyecek ki güzel diyecek. Biraz bir sınırları kapatalım diyecek o zaman. Bir bakalım ne oluyor diyecek ama %50 kapatacak. %100 değil. %50 kapanacak. Günde 10.000 tane göçmen mülteci gidiyorsa 5.000'e düşürecek. Sonra Merkel 15 gün sonra bir daha gelecek. Diyecek ki Sayın Erdoğan'a biz sizinle müttefikiz. İlişkilerimiz 100 yıl öncesine dayanıyor. Sizi çok seviyoruz. Çok güzel kapattınız. Biraz daha kapatın diyecek. O zaman da Sayın Erdoğan diyecek ki gelin kardeşim bu işi çözelim. Türkiye biliyorsunuz 65 yıldır burada bekliyor. Biz Avrupa Birliği'nin üyesi olalım. Bu göçmen işini çözelim. Ne sen üzül Sayın Merkel ne de biz üzülelim diyecek. Merkel de seve seve 2S kuralıyla bunu kabul edecek. Başka yol, başka yöntem yok. Olsa dükkan sizin diyecek Sayın Cumhurbaşkanımız. Onun için arkadaşlar Avrupa'nın anladığı bu, başka bir şeyden anlamıyor. Anlıyormuş gibi yapıyor, anlamıyor. Anladınız siz. Bu işin başka bir çözümü maalesef yok. Avrupa Birliği parlamentosu demiş ki Avrupa Birliği'nin Türkiye ile tam üyelik müzakerelerini askıya alın. Baba bak almazsan inan gönlümüz kalır, üzülürüz, gece yatamayız. Avrupa Birliği eğer Türkiye ile olan ilişkilerini keserse bu geceden itibaren benim uykularım kaçar diye düşünüyorum. Bilmiyorum sizde neler olur. Adamlara bak ya. Yani ne kadar rahatlar ya. Türkiye bu ya. Avrupa Birliği'nin güvenliği Türkiye'den başlıyor arkadaş. Bak bilmeyen siyasetçilere söylüyorum. Avrupalı siyasetçilere. Avrupa Birliği'nin güvenliği Türkiye'den başlar. Türkiye kapıları açarsa Avrupa Birliği falan kalmaz. Komaya girersiniz. Ben de şunu söylüyorum.
Türkiye Cumhuriyeti yetkililerine, devlet büyüklerimize şunu söylüyorum. Hiç kanunla manunla uğraşmayın. Açın kapıları. Selamun aleyküm desin Suriyeli kardeşlerimiz Yunanlara, Bulgarlara. Bir sarılsınlar onlara. Günde 10.000 kişiyi bir gönderin Allah'ın izniyle. Biz geldik desinler. Şöyle bir Yunanistan topraklarına güzel güzel ayaklarını bassınlar. Çoluk, çocuk, Türkiye'de ne kadar Suriyeli, Iraklı, İranlı, Afgan, Pakistanlı ne kadar, Filipinli ne kadar gariban ülke varsa bunların hepsini Avrupa ile tanıştıralım. Ölümlü dünya, 3 günlük dünya. Bırak gitsinler. Başka yöntem yok arkadaş. Bakın mecazen konuşuyoruz tabii bunları. Aslında Avrupa Birliği'nin ne kadar aciz olduğunu gösteriyor. Açtığın an kapıları bitiyor Avrupa Birliği. Bitiyor. Düşünsenize günde 10.000 kişi gidiyor. 10.000. Günde 10.000, yılda 3 milyon 600 bin kişi yapar. Çoluk çocuğuyla beraber 5 yılda Avrupa Birliği'ni ele geçirirler. Bak 5 yılda Avrupa Birliği biter. Açacaksın kapıları. Yunanistan'mış, yok Almanya'ymış, yok İsveç'miş, yok Fransa'ymış, Hollanda'ymış falan. Bana ne abi? Bana ne? Herkes kendi derdinde. Merkel çok mu seviyor Türkleri? Karakaşımıza, bizim dönerimize mi meraklı Merkel? Ne oldu Sayın Merkel? Hani vize serbestliği görüşmeleri başlıyordu 12. ayında. Ne oldu? Yine ne oldu? Bu sefer ne oldu? Cevap yok. Hiç duymuyorlar, görmüyorlar bile. Türkiye'ye diyorlar ki ya biz diyor bir şey söyleyelim işte vize serbestliği. Biraz eğlensinler bunlar, takılsınlar. Sonra bakarız. Tek yol bu arkadaş. Açacaksın kilidi kapıyı. Hadi bakalım diyecekler. Yunanistan topraklarına Suriyeli kardeşlerimizi bırakacağız. Diyeceğiz ki gazanız mübarek olsun. Gidişiniz olsun, dönüşünüz olmasın diyeceğiz onlar. Arkalarından su dökmeyeceğiz. Ben böyle yaparım. Hiç kimse alınmasın. Hiç kimse kusura da bakmasın. Avrupa Birliği Orta Doğu'yu karıştıran, Amerika'da suçlu olan ülkelerden bir tanesi Avrupa Birliği ülkeleri. Sen gel bu adamların petrolünü, doğalgazını al, ülkeleri karıştır. Arap Baharı de, bilmem ne baharı de, insanlar birbirini öldürsün, adamların değerli madenlerini çal götür, petrolünü al götür, doğalgazını al götür, sonra da bana gelmeyin. Aman Türkiye bana gönderme bunları. Lan adamın evinde, memleketinde, vatanında yiyecek ekmeği olsa niye çıksın vatanından gelsin?
Deli mi? Avrupa'nın tuvaletlerini temizlemeye mi meraklı? Ekmek davası yok, yok, ekmek yok. Bırakmadınız. Batılılara söylüyorum bunu. Adamların ülkelerini yaktınız, yıktınız. İnsan hakları diye bir şey bırakmadınız. Bu mu demokrasi? Bu mu insan hakları? Sonra da bize göçmen gönderme, bana mülteci gönderme, aman 1 milyar euro vereyim sana. Al kardeşim paranı başına çal. Al parayı başına çal. Bu Avrupa, bu Batı yıllarca Türkiye'nin baş belası olan terör örgütlerine silah vermedi mi? Para vermedi mi? Hala teröristlere ev sahipliği yapmıyor mu bu Avrupa ülkeleri? Elini kolunu sallayan Avrupa'da geziyor. Teröristlerden bahsediyorum. Açacaksın kapıyı. Hadi diyeceksin, yolunuz açık olsun. Gidişiniz olsun ama dönüşünüz olmasın diyeceksin. Gidişte kapı açık, dönüşte kapalı, kapı kapalı. Kusura bakmayın kardeşim. Türkiye artık Avrupa'ya karşı, Avrupa Birliği'ne karşı yumruğunu masaya vuracak. Yok öyle bir dava. Yok kanun çıkar da seni AB'ye alacağım. Yok vize serbestliği vereceğim. Bunları 3 yaşındaki çocuk bile artık yemiyor kardeşim. Kusura bakmayın amiyane tabirle. Yani söyleyecek çok söz var da kusura bakmayın. Şimdi çoluk çocuk da izliyor bizi. Yeter kardeşim, yeter ya. Nedir bu ya? Türkiye ne kardeşim ya? Bu kadar da oyalanmaz ki. Bu kadar da dalga geçilmez ki. Yazık günah değil mi ya? Avrupa Birliği'ne alacak. Alma kardeşim Avrupa Birliği. İstemiyoruz Avrupa Birliği falan. Al başına çal. Zaten Rusya'nın korkusundan, Amerika'nın korkusundan kurduğunuz bir şey Avrupa Birliği. Bilmiyor muyuz bunu? Hadi Almanya'daki Amerikan askerlerini çıkarsa hadi yiyorsa. Çıkarsanıza. Hadi Biden geldi, 500 tane daha Amerikan askerini gönderdi Almanya'ya, sayıyı arttırdı. Merkel Amerikan askerleri çekilir diye bekliyordu. Biden dedi hayır dedi, biz askerleri arttırıyoruz dedi. Hadi çıkarsana Amerikan askerlerini Almanya'dan. Niye oradalar? Rusya korkusundan. Şimdi Suriyeli kardeşlerimiz başta olmak üzere tüm Asya'da, Orta Doğu'da ne kadar göçmen mülteci varsa Allah'ın izniyle Almanya ile kucaklaşmalı. Bunun başka yolu yöntemi yok. Türkiye o zaman Avrupa Birliği'nin en nadide, en gözde ülkesi olacaktır. Yoksa bizi, Türkiye'yi falan Avrupa Birliği'nin kapısından geçirmeyecekler. Geçirmiyorlardı.